Hoş geldiniz değerli izleyenler. Bugün Yunanistan'ın İsrail ve Güney Kıbrıs Rum kesimiyle yaptığı anlaşmalar ve Yunanistan'ın İsrail'den yaptığı silahlanma ve bu silahlanma neticesinde yaptığı Türkiye'nin karşılaştığı büyük riskleri sizlerle tabii ki dile getireceğiz ve bu yayında canlı olarak, evet ilk defa bunu yapan ve her zaman bunu gerçekleştiren bu yayında tabii ki canlı yayında soru sorarak bunları size tabii ki aktarmaya çalışacağım. Şimdi bu füze İsrail'in Yunanistan'a sattığı füze. Bu füze şu ki, bizim tank saldırılarımızdan ve kara harekatı ilerlememizden, özellikle adalara yapacağımız çıkarma, hücum bot, gemi vesaire yapacağımız tüm adımlardan, kıyıdan yapacağımız müdahalelerden tabii ki çekilen Yunanistan'ın Türkiye'yi durdurmak için elinden gelen her şeyi yapacağı açık. Ama yapabileceği kadar. Şu bir gerçek ki biz Yunanistan ne yerleştirdi, kıyıya ne yerleştirdi ve biz neyle karşı karşıyayız? Önce bunu tanıtalım. NLOX füzesi bir nevi kablosuz bir sistem ve tamamen bir ağ üzerinden çalışıyor. Uzaktan komuta ediliyor ve en önemli özellikleri bu Spike füzesinin en önemli özelliklerinden birisi de şu: bu füze kontrol edilebiliyor. Yani hedefi değiştirebiliyor ve hedefi son anda farklı bir alana kaydırabiliyor. Radarlara yakalanma özelliği çok kısıtlı. Yunanistan bunu Adalar Denizi ve Trakya'nın sınırlarına konuşlandırmış vaziyette. Yani Trakya'dan bize doğru, evet Trakya'dan Türkiye'ye doğru saldırma niyeti olduğunda bunu kullanacak ve bizim tank saldırılarımızda birliklerimizi bunlarla güya durduracak. Şimdi bu NLOX füzesinin menzili otuz iki kilometre arkadaşlar. otuz iki kilometre, yani görüş ötesi diyelim. Yani gözünüzle veya dürbünle baktığınız alanın e, göremediğiniz alanlardaki yeri hedefi radardan görüyor ve bu radardan gelen görüntüye göre atış gerçekleştiriliyor. Böylelikle bu atışta tanklar hedef alınıyor. Yani bizim Altay ve M altmış tankları modernize ettiğimiz M altmış tanklarını hedef almayı düşünüyorlar. Nerelere yerleştirdiler bu füzeleri Yunanistan? Bakın, Adalar Denizi civarına ve bir taraftan da Adalar Denizi civarındaki adalara, yani silahsız olması gereken, Lozan Antlaşması gereği silahsız olması gereken e, adalara, denizindeki adalara yerleştirdiler bu silahları.
Bir de Trakya'da tank harekatına başlayacağımız sınır boyunca tanklarımıza yönelik bir müdahale ve hamle için yerleştirdiler. Yani bir kuytu dibi yerde bir siper dibinden atıyor, siz atan düşmanı görmüyorsunuz ve o geliyor sizi otuz kilometre öteden tankınızı vuruyor. Bu onlar için avantaj mı? Avantaj. Bu tabii ki önemli bir risk bir risk. Ama bu riski TÜRKİYE gibi güçlü bir devlet nasıl göğüsler? Yani TÜRKİYE bu tür saldırılara karşı ne gibi bir e, savunma ve karşı hamle varyantı geliştirdi? Şimdi şöyle diyeyim sizlere. Bizim tanklarımızda Akkor savunma sistemi var. Akkor savunma sistemi ne oluyor burada? Yandan, sağdan, soldan gelen füzelere karşı tankı koruyor. Yani bu füze özellikle yukarıdan gelen, yani yukarıdan NLOX füzesi tankın en zayıf olduğu yere yukarıdan atıyor. Yani İsrail teknolojisi, kamikaze teknolojisinden esinlenmiş bir füze. Yani Javelin gibi de diyebiliriz. Javelin'i attığınız zaman ne oluyor? Javelin tepeye gidiyor, tepeden iniyor. Yani aynı Amerika Birleşik Devletleri teknolojisinden faydalanmış bu durumda. Yani İsrail. Şimdi Yunanistan bu füzeleri binlerce aldı diyelim ve Adalar Denizi'nde, özellikle adaların denizinin karşısında çok yakın olan bölgelerimize doğru Bodrum, Marmaris, Didim gibi diyebileceğimiz alanlarda düşünün. Adaların ne kadar yakın olduğuna bakın. Rodos, Marmaris ve Fethiye'ye bu füze kullanılabilir mi? Bodrum'a kullanılabilir mi? Meis'ten zaten kullanılır, tam dibimizde. Yani gördüğünüz gibi Dikili, İzmir Dikili'yi düşünün. Dikili'nin karşısında da Midilli Adası var yanılmıyorsam. Yani burada adanın ne kadar yakın olduğunu zaten o kıyı şeridine gidenler görmüşlerdir. Şimdi bu füzeleri yerleştirip bizim kıyı şeridindeki hareketlendiğimiz askeri tesislerimiz ve askeri ekipmanlarımızı da hedef alabilirler. TÜRKİYE bu sistemlere karşı kendini nasıl savunur? Tabii ki çaresiz de değil. TÜRKİYE bu sistemlere karşı kendisini gayet demin de dediğim gibi Akkor sistemleriyle öncelikle tanklarını gelen tanksavar füzelerine karşı anlık bir şekilde savunabilir. Bir taraftan tabii ki Türkiye'nin eli kolu bağlı değil. Türkiye'nin elinde çok güçlü füzeler var. Yani TÜRKİYE Tayfun füzesiyle bu konuşlanan tank savarların olduğu ve askeri üslenmelerin olduğu bölgelere yoğun balistik atışlarla istediği yeri Yunanistan'da vurma yeteneğine sahip. Yani Türkiye'nin askeri yeteneklerine baktığımızda Yunanistan'ın herhangi bir yerinde bu füzelerin atıldığı ve atıldığının tespit edildiği radarlardan tespit edeceğiz. Atıldığının tespit edildiği tüm alanları çok geniş radar ağımız sayesinde bildiğimizden tabii ki o alanları yoğun bir şekilde atışla etkisiz hale getireceğiz. Bir de avantaj şu, Türkiye'nin SİHA'ları çok daha uzun menzilden atış yapabiliyor. Yani Akıncı SİHA özellikle yüz kilometre aşkın süpersonik füzeleri atabiliyor. Yani burada özellikle radara yakalama olasılığı çok düşük olan bu TİHA'larımız ve SİHA'larımızda sayısız atışlar gerçekleştirme yeteneğine sahibiz. Özellikle bu tank savar atışların olduğu bölgeleri yedi yirmi dört inceleyecek ve denetleyecek olan SİHA'lar hemen atışın yapıldığı alanları hemen anlık bir şekilde etkisiz hale getirecek atışı yapmak ve oradan atışı yapan hareketliliği görüp daha başka askeri hedefleri de görüp etkisiz hale getirme imkanına sahip olacak. Yani SİHA'larımız da havadan bize hem görüş imkanı hem de hedef işaretleme imkanı sağlayacak. SİHA'nın işaretlediği yeri sizin füzeniz anlık olarak vurabilecek. Yani sayısız SİHA'mız havada harika işler çıkaracak. İş bununla da kalmadı. Füzelerimizle bu atılan yerleri, füzelerin konuşlandığı yerleri tespit edip e, tamamen ortadan kaldırıldığı gibi bir taraftan da tabii ki elektronik harp sistemleriyle de ne yapacağız? Bir nevi karıştırıcı etkiyle kablosuz ağ sistemiyle birbirine bağlı olan ve elektronik ortamı karıştırarak bu füzelerle özellikle bağlantı ve hedef arasındaki bağı kopardığımızda NLOX füzeleri demir yığınından ve barut yığınından başka bir şeye benzemeyecek. Yani demek istediğim, Türkiye'nin elektronik harp yetenekleri bunun yanında sayısız SİHA'larıyla tanklarımızı hedef alması olası tüm imkanlarla bu alanlar yok edilebilecek. Yani Türkiye daha önce hızla sınırdan takip ettiği alanları ve tanksavar hareketliliğini de buradan tabii ki görme imkanına sahip olacak. Türkiye hem uçak hem tabii ki birçok alanda SİHA ve TİHA zenginliğiyle buradaki avantajlarını ellerinden alacak bunların. Tabii ki belli olan yerler ve Türkiye'nin atış üstünlüğü ve deniz kuvvetlerinin gelişmişliği de önemli. Türkiye donanması sayılı donanmalar içerisinde. Türkiye çok güçlü bir donanmaya sahip. Bizim donanmamızı durdurmak için aldıkları her silahı donanmamızı da kullanılabilecek kapasitede alıyorlar. Yani bize amaçları ne? Donanmamızı, tabii ki oradaki üstünlüğümüzü elimizden almak. Ne yaparsa yapsınlar. Özellikle it dalaşı da yapsalar, ne yaparsa yapsınlar, Kızıl Elma onlara gösterdi. Gelişmiş radarlarımız ve hava hava füzelerimizle yerli ve milli müdahaleden uzak, yazılımlar yerli olan bu sistemlerle harika işler çıkartacağız. Yani Bir nevi oralara tabii ki büyük sürprizlerle onları baş başa bırakacağız. T B üç BAYRAKTAR, Aksungur, T B iki BAYRAKTAR, Akıncı TİHA'lar, havadaki kamikazeler, her türlü ekipmanlar, Kızıl Elmalar, hepsinin havada hedeflerini aradığını, Anka üçün de dip dalışı yaptığını düşünün. Yani başta birkaç tankımızı hedef alma özellikleri olma durumu olsa da daha sonra büyük bir kabus yaşanacağı açık. Yani TÜRKİYE olası bir savaşta NLOX füzelerinin olduğu bataryalar dahil uçak alanlarını ve her türlü tehdit alanlarını etkisiz hale getirecek bir sisteme ve sistem ağına sahip. Uyumlu çalışan bir askeri yetenekleri var. Uyumlu ve çok da caydırıcı, etkili. Bu tehdidi gören Yunanistan'ın İsrail'den diğer ağır balistik füze temini için harekete geçmesi de bu yüzden. Yani biz güçlendikçe, deneme yaptıkça onlar silahlar almaya devam ediyor. Türkiye'yi tehdit edecek durumları gerçekten yok. Risk var mı? Var ama bu riski en aza indirmek ve şehit sayısı vermeden bu müdahaleyi güçlü bir şekilde yapacak güçlü, kudretli bir ordumuz var. Emin olun, rahat uyuyun. Çünkü onlar bu gülücükleri zorlarından yapıyorlar. Yunanlar bu gülücükleri Güney Kıbrıs Rum kesimi zorlarından yapıyor. Bunu başaracak güçleri yok. Yunan hiçbir zaman anlaşmalara uymadı. Bu yüzden de Adalar Denizi'ndeki adalara müdahale etme ve onları güvenliğimiz için kontrol etme yeteneğine de sahip olma imkanımız oluştu. Kanunen de böyle bir hak oluşuyor. Çünkü bu adalar silahsız olmalıydı. Silahlı olduğunu orayı ele geçirdiğimizde dünyaya göstereceğiz ve tehdit altında olduğumuzu bilip oraları kontrol edeceğiz. Yani NLOX füzesini size anlatmaya çalıştım. Yani anlatmak istediğimi anladınız. Bizim elimizde çok imkanlar var ve bu imkanlarla harika işler çıkartacağız. Ve emin olun N L O X'a karşı da bizim görüş ötesi kara oklarımız ve diğer tank savarlarımız da var. Yani bunlara daha değinmedim bile. Yani anlatacak çok şey var. Özellikle Korkut sistemi hızlı ve ani gelecek olsa da parçacıklarıyla o bölgede geniş bir patlayıcı ağ oluşturduğunda oluşabilecek saldırıları önlemede çok etkili silahlardan birisi. Evet, sizlere bu konuları anlatmaya devam edeceğim. Yani bize karşı çevrilen ve sınırlarımıza gelen NLOX füzesini nasıl durdururuz sizlere anlatmaya çalıştım. Lütfen bu yayını sevdiklerinizle paylaşın. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Görüşmek üzere.